Kavuşmak istiyorum diyenler önlerine Resulullah'ı koyması lazım. Sünneti önümüze, sünnet Resulullah'ın yolu demektir. فَاِنْ آمَنُوا بِمِسْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. Resulullah gibi inanırsanız hidayettesiniz diyor Allah-u Teala. Yani sünnet deyince sadece ibadetlerdeki sünneti kastetmiyoruz. İmanımız da onun gibi olacak, icraatımız da onun gibi olacak. Benim imanım Resulullah'ın imanına benzemezse iman değildir. Değildir. Efendimiz gibi inanacağız. Nasıl? Allah'a inandı, meleklere inandı. Bak amener Resulü. Resulullah inandı. Bima unzile ileyhi min rabbihi. Rabbisinden kendisine indirilene vel müminun, peşinden müminler de inandı. Sen diyorsun ki ben peygamber gibi inanabilir miyim? Peygamber gibi inanabilirsin. Peygamber kadar inanamayabilirsin. Doğru. Peygamber kadar kuvvetli inanamazsın. Allah'a inanmıyor musun? İnanıyorsun. Evet, o da inanıyor, sen de. Ama onun imanı senin imanından daha güçlüdür. Bunu kabul ediyoruz. Ama onun inandıklarına sen de inanacaksın. Küllü. Hepsi. Allah Teala ve müminler, işte biz de. Amene billah. Allah'a inandılar. Ama Resulullah'ın imanı hiçbirinin imanına benzemez. Ve melâiketi, meleklerine inandılar. Ve kütübihi, kitaplarına inandılar. Ve rusulihi, peygamberlerine inandılar. Hem de peygamberlere nasıl inandılar? La nüferriku beyne ahadin min rusulih diyerek inandılar. Peygamberlerin hiçbirisini diğerinden ayırmayız. Hepsine inanırız. Muhammed Mustafa'ya uyarız. Ulan arkadaş, ben Allah korusun Musa'ya inanmıyorum desem kızıl kafir olurum. Birisi İsa'ya inanmıyorum dese kızıl kafir olur. Bir adam ben Musa'ya inanıyorum diyor. Bir başkası İsa'ya inanıyorum diyor. Ama ikisi de ben Muhammed Mustafa'ya inanmıyorum diyor. Bunlar cennetlik oluyor, öyle mi? Yahudi Hristiyan cennete girecek, öyle mi? Ya ben Musa'ya inanmasam cennete giremiyorum da Yahudi Muhammed Mustafa'ya inanmayınca nasıl cennete giriyor? Alnına ne yazıyor acaba bu Yahudinin? Onun alnına bir şey yazmıyor da bunu söyleyenin alnına ne yazıyor biliyor musun? Gavur aşığı yazıyor.